Ay, sabah olmuş ya. Arkadaşlar günaydın. Gördüğünüz gibi ben fakir Emirhan MX arkadaşlar. Evet. Bugün ne yapacağız derseniz bilmiyorum bugün ne yapacağız ama beş parasız kaldım tekrardan. Her zamanki olduğu gibi. Ve arabamı da buraya çektim. Bu gece böyle uyuyoruz. Yalnız arabam çalışmıyor. Yalnız külüstür falan oldu. Ben gidip bunu satacağım en iyisi ya. Para lazım bana. Bir de hiç şeyim yok. Acıktım arkadaşlar. Acıktım. Benim yine para kazanmam lazım ama ben ne nasıl para kazanacağım ki ben? Şöyle gidelim bakalım. Hiç kimse falan var mı? Şöyle parkta kalıyoruz şimdilik. Allah'tan polisler falan bizi kovalamıyor da. O yönden iyiyiz arkadaşlar. Şöyle biraz şehre girelim. Şehirde dolaşalım. Ne yapıyorlarmış acaba şehirdekiler? Onlara bakalım arkadaşlar. Evet. Böyle ooo. Bakın arkadaşlar herkesin keyfi yerinde yani. Biz ne yapabiliriz? Hmm. Aa şurada bir adam var. Aa merhaba. Merhaba beyefendi. Şey, e, burası iş kurumu acaba? İş bulabilir miyim burada? Ha, siz e, evet aslında bir tane işimiz var. Sizi orada çalıştırabiliriz. Aa çok güzel çok güzel. Nasıl bir iş? Hemen söyler misiniz bana? Yani ben ne iş olsa yaparım. Benim için her şey olur arkadaşlar. Oha durun bir dakika. Gidip ev, zenginlerin evinin bahçesini temizleyeceksiniz. Otlarla kaplanmış evleri gidip temizleyeceksiniz. Bu sayede para kazanacaksınız. Tabii biz de belirli bir komisyon ücreti alacağız. He, aracısınız yani. Tamam olur. Peki nerede ne, ne yapıyorlar bunlar? Nerede yaşıyorlar? Hangi evler? Yok söyler misiniz bana? Bakın şimdi bütün evler, yani şehirdeki bütün evler bizim sistemimize kayıtlı. Onlar bize her ay abonelik ücreti ödüyorlar. Gideceksiniz, onların bahçelerinde bir eksiklik, bir de kötülük falan varsa onları düzelteceksiniz. Öyle belirli evlere gitmek yok. Bütün evlere dolaşacaksınız. Oha arkadaşlar bütün evleri dolaşacakmışız. Aa, bakayım. Burası düzgün ya. Burada pek bir şey yok arkadaşlar. Buralar da düzgün. Şimdi buralar biraz daha resmi olduğu için arkadaşlar buralar sürekli temizleniyordur. O yüzden buralarda pek sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şöyle evlerin gidelim. Bakın mesela bu evin kapısı açık kalmış bakın. Mesela kapısı açık kalmış. Kapısını kapatalım hemen şöyle. Hmm, bakalım bahçesi ne durumda? Aa yağmur da yağdı. Bir dakika bekleyeyim yağmur geçsin. Şimdi arkadaşlar o zaman şunları temizlemeye başlayabiliriz. Çiçekleri bırakıyorum ama otları temizliyorum arkadaşlar. Çiçekler çünkü kalsın, çiçekler güzel duruyor. Ama eğer isterlerse çiçekleri de şey yapabilirim. E, çiçekleri alalım mı? Sizce ne dersiniz? Çiçekleri almayalım ya. Çiçekler kalsın. Çiçekler güzel duruyor arkadaşlar. Aa, bahçesi bakalım nasıl duracak şimdi bunları alınca. Güzel durması lazım. Eğer isterseniz biz de birkaç tane çiçek ekebiliriz arkadaşlar. Oh, vallahi mis gibi oldu ya. Bir dakika bakalım arkadaşlar. Bakın şuraya bakar mısınız? Mükemmel oldu. Biz de birkaç tane çiçek ekelim. Şöyle o ağacın dallarını budaklamamıza gerek var mı? Yok. Budamamıza gerek var mı? Gerek yok. Tamam çok güzel oldu. Hadi bakalım bir eve geçelim. Oha buraya. Bu ne böyle arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Hiç mi evinize bakmadınız ya? Şimdi arkadaşlar şu evi temizleyelim. Ama ben bakın Minecraft'ta bir yöntem var bildiğiniz gibi. Suyu koyuyorsunuz. Her şey böylece temizlenmiş oluyor. Ben böyle hızlı yolla bütün yeri temizleyeceğim şöyle. Buradaki çiçekleri de alacağım çünkü buranın sahibi çiçekleri almamı istedi.
Dedi ki ben çiçekleri de beğenmiyorum, o yüzden alabilirsiniz dedi. Arkadaşlar tabii herkesin seçimleri farklı, tercihleri, zevkleri farklı. O yüzden ben böyle e, alıyorum her şeyi artık. Hiçbir şey bırakmıyorum burada. Eğer deseydi ki çiçekleri alma, sadece ben de çiçekleri almazdım. Bildiğiniz gibi ben de çiçekleri çok severim arkadaşlar. Masamın üstünde falan hep çiçekler vardır. Her hafta bakarım, onlarla konuşurum. Çünkü çiçekler sizi tedavi eder arkadaşlar. Asıl çiçekler sizi tedavi eder. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Yalnız tamam, o tabaka falan zarar vermesin. Şimdi evin sahibi bana kızar belki arkadaşlar. Hani niye şey yaptın diye. Tamam, etrafta bir tane çiçek bırakmayalım. Tamam, çiçekler bırakmadığımıza göre çok güzel. Ee, ay karnım guruldadı arkadaşlar. Benim şeyler yemem gerek. Bakalım hiçbir şey kalmamış. Tamam, şunu da alıyorum. Bu arada arkadaşlar altmış sekiz abone olduk. altmış sekiz abone ol-, olduk ve yüz abone olmamıza çok az kaldı. yüz abonede size bir tane klavye vermeyi düşünüyorum. Eğer kabul ederseniz tabii ki. Siz de yüz abone olmamız için çabalarsınız umarım. Çünkü ben sizin için çok uğraşıyorum. Her gün video atıyorum. Kanala abone olmayı, ondan sonra bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet geldim. Ee, be, beyefendi merhaba. Ben bütün evleri, e, bahçelerini temizledim. Gördüğünüz gibi size bütün şeyleri bırakıyorum. Domates şey, e, domates seed'i bile buldum yani. E, water bucket'ı buraya bıraktım. Tamamdır beyefendi. E, ücretimi alabilir miyim acaba? E, buyurun bakalım şöyle üç elmas. Aa, teşekkürler arkadaşlar. üç tane elmas aldık. Tamam. Şimdi bu üç tane elmasla ne yapabiliriz? Bakalım gidelim. E, araba elmasla çalışmıyor. O yüzden şu elmasları arkadaşlar bir tanesini gümüşe çevireceğim. Gümüşe çevirip gümüşe de gidip benzin alacağım kendime arkadaşlar. Şimdi neredeydi? Şuradan çevirelim hemen. Giriş buradaydı arkadaşlar. Şöyle girelim içeri. Ee, şu bir yerden üst kattan çeviriyoruz. Arkadaşlar şimdi on tane elmasımız oldu. Ben şimdi bu el, e, on tane pardon on tane iron ingot ve iki tane diamond'ımız var. Şimdi gireceğim buradan biraz benzin alacağım. Arkadaşlar hadi bakalım girelim. Kaçak mazotçu Mahir abi. Evet, ona burada Mahir abi derler. Ee, biz de bakalım bir tane aldık. dört tane e, silver'a bir tane arkadaşlar varil aldık. Tamamdır. Evet gidebiliriz. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Vay. Yalnız burası da büyük bir yermiş. Evet zaten gördüğünüz gibi az önce oradan çıktık. Dışına tek pek bakmamıştım. Şimdi arabamız nerede arkadaşlar? Bizim arabamızın peşine gidelim. Orada yine şey yaparız. Evet arkadaşlar arabamı geldim. Artık çalıştırabilirim. Gideceğim buralardan. Ee, şöyle şöyle yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Fuel diyorum. Fuel diyorum. Evet. Ford T bin dokuz yüz yirmi altı. bin dokuz yüz yirmi altıdan kalma arabam var arkadaşlar. Klasik diye satsam dünyanın en zengin insanı olurum ben. Şimdi çıkalım buradan arkadaşlar. Gidelim satalım şu arabayı. Ay, şu evi de aldım. Aslında evim denemez buraya ama ben kendime nedense burası benim evimmiş gibi hissediyorum. Arkadaşlar burası saray. Yani buraya ev diyemezsiniz. Burası, ha bu arada ben zengin Emirhan MX arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer ya. Burası çok nezih bir yer. Sessiz. Sadece benim girebildiğim, sadece benim dolaştığım tam yirmi dönümlük bir saray arkadaşlar. O kadar büyük ki gördüğünüz gibi çok büyük. E, at koşturabilirsiniz burada. İleride buralarda ne partiler vereceğiz ne partiler.
Ve dört tane kocaman balkonu. Sadece şu balkonu bile bu çoğu evden büyük yani, o kadar büyük. Ve bütün şehir ayağımın altında. İsterseniz çatıya da çıkabilirim ama düşmek istemiyorum. O kadar rüzgar var, o kadar yüksekte yani. Ve gördüğünüz gibi bütün evleri görebiliyoruz. Burada bir tane yeni fabrikam var. Yeni fabrikayı aldım. Yeni fabrikada araba basmaya başladım. Burada araba satacağız artık. Ve e, orada daha tamamlanmamış şeyler var. Oraya da yeni şeyler yapacağız. Arkadaşlar bu arada bu şehrin başbakanı olmayı düşünüyorum. Ne dersiniz? Sizce bana başbakanlık yakışır mı? He? Ve gördüğünüz gibi şurada da bir araba fabrikam, araba fabrikam değil, araba garajım var. Ee, bir tane hamburger e, arabam var. Sadece kendime özel koydurttum onu oraya. Sadece ben hamburger alıyorum orada. Her çıkışım hoşuma gidiyor. Bu park benim değil arkadaşlar. Şurada yıkılmış bir ev var. Evet, isterseniz yavaştan çıkabiliriz. Ee, Mehmet'e söyleyelim de arabayı hazırlasın. Şöyle havuzumuz var. Bakın gördüğünüz gibi işte gece partileri falan düzenleyebiliriz isterseniz. Şimdi çıkalım, gidelim arabamıza, şehirde birkaç tur atalım arkadaşlar. Evet Mehmet, ben bugün Rolls Royce'la gitmeyeceğim oğlum. Bugünkü arabamın e, şanslı arabam Lamborghini Murcielago arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Murcielago'ya binelim şöyle. Evet, hop geri gelelim. Çıkalım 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 çıkalım. Ve evet, işte budur ya, işte budur. Arkadaşlar görüşürüz. Mehmet ve e, yanındakini tanımıyorum işte, siz saraya sahip çıkın. İki kişi nasıl sahip çıkacaksınız bilmiyorum ama çıkacaksınız işte. Allah, evet. Buranın sahibi kim acaba? Küçücük yere küçücük şey yapmış. Hmm, tanımıyorum ama tanışırız. Evet. Şu hamburger tırındaki çocuk. Ama evet evet yine orada. Neyse, bir şey yapmamıza gerek yok. Şöyle dolaşalım. Hmm. Bunlara da evleri yaptıktan sonra bunlar hiçbir şey yapamadılar. Anca oturuyorlar şeylerin üstünde. Bu otobüs de yolda kalmış herhalde. Veya durakta bekliyor. Burasının ismi ne acaba? Çok merak ettim. Çok da pahalıysa alayım arkadaşlar. Kendime şehir kurmak istiyorum. O yüzden buraya geldim. Ben bu şehre yeni taşındım. O yüzden hiçbir yeri bilmiyorum. Sadece birkaç yerim var. Şöyle. Onları buraya geleli bir yıl oldu. Bir yıldaki icraatlerim de zaten belli. Fabrika açtım bir tane. Bir tane bina yaptım. Ondan sonra kendime bir tane garaj yaptırdım. Burası da benim evim. Evet, benim evim biraz küçük olsa da değiştirmeyi düşünüyorum zaten. Yakında şey yapmayı düşünüyorum. O saraya günlük gidip geliyorum arkadaşlar. Evet. O sarayda her gün kalırsam sıkıntı çıkarabilir. Şöyle gelelim. Ay bakın gördüğünüz gibi şey. Evet. Şöyle çıkalım. Evim biraz küçük olsa da evime teşekkür şey yetiyor arkadaşlar bana. Şöyle ee, biraz küçük olabilir dediğim gibi ama olsun. Ee, sonuçta koskocaman sarayımız var. Canım istediğimde saraya gidip gelebiliyorum. Ondan sonra garajım da var dediğim gibi. Zaten burada biraz kamufle oluyorum. Kimse benim burada kalacağımı düşünmüyor. O yüzden ben de burada kalıyorum arkadaşlar. Evet, E, burada eşyalarım falan yok çünkü ben burada çok az kalıyorum. Bazenleri gelip kalıyorum. Bir de size göstermek için geldim buraya arkadaşlar. Burayı zamanla geliştireceğiz. Buraya neler neler yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu evi yıkacağız. Bu evin altına bir tane üst işin inşa edeceğiz. Onun haricinde bu evi bayağı yükselteceğiz. Yani çok işimiz var arkadaşlar. Çok işimiz var. Burada da yine bir tane havuzum var gördüğünüz gibi. Evet. Hadi bakalım arayalım da çocuklar. Evet. Şimdi neyse, çocukları aramamıza gerek yok. Arkadaşlar, Emirhan M X kanalının yüz abone olmasını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Çünkü yüz abonede size çok güzel bir şeyler verecekmiş Emirhan M X. Ee, evet, görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.